Bu topraklar yüzlerce yıldır keşfetmek için atan kalplerin toprağı. Bu topraklar ilklerin ve azmin sembolü. Bu topraklar pusulası iman, rüzgarı cesaret, rotası istikbal olan topraklar. Tarihi yazan, çağ açan fatihlerin emaneti. Kıtaları buluşturan bu topraklar, ticaretin kurallarını koyan, inovasyon tohumlarını yeşerten topraklar. Bu topraklar Piri Reislerin, Barbarosların, Karamürsel Beylerin, Seydi Ali Reislerin destanlarını yazan topraklar. Bu topraklar mayasında Mevlana'yı, Hacı Bayram Veli'yi, Yunus Emre'yi ve sayısız gönül sultanının ilmini, irfanını barındıran topraklar. Bu topraklar İpek yolundan bugüne ticaretin göz bebeği olan topraklar. Bu topraklar tarihe şahitlik eden, kadim geçmişin daim gelecekle harmanlandığı topraklar. İşte DEİK böyle bir emanetin sorumluluğuyla kuruldu. Bu sorumluluğun arkasında durabilmek için 30 yıl önce başlattığı atılımı tarihin güçlü temelleri üzerine inşa eden DEİK, omurgasını oluşturan iş konseyleri, Türk ekonomisine küresel arenada yön veren güçlü kurucu kuruluşları, dünyanın her köşesinde el ele verdiği büyükelçi ve ticaret müşavirleriyle 365 gün 24 saat çalışmaya devam ediyor. Liderlikleriyle yolumuzu açan devlet büyüklerimizin desteğiyle yüzlerce yıldır genlerimizde olan rotada aynı rüzgarla pusulamızı takip ediyoruz. Sahip olduğu potansiyel ve karşı kanat kuruluşlarıyla kurduğu sıkı işbirliği sayesinde DEİK, Türkiye'nin ticari ve yatırım ilişkilerine yön vermeye, ülkemizin küresel ekonomideki aktif rolünü güçlendirmeye devam ediyor. 30 yıl içinde yurt içi ve yurt dışında gerçekleştirdiği sayısız etkinlik, ağırladığı sayısız devlet büyüğü ve iş insanıyla DEİK, dış ekonomik ilişkilerde Türk iş dünyasının küresel ufku olma misyonunu sürdürüyor. Uluslararası arenada daha da etkin bir aktör olma yolunda iş diplomasisi konsepti etrafında şekillenen DEİK, tüm dinamizmiyle geleceğe hazır.